Hamza Reis yapıştırdı. Çıkarabileceğim mi? Getireyim kepçeyi. Ha? Hmm. Çıkar çıkar. İyi bakalım rastgele. Ya orada bak gidiyor.
Gidiyor mu?
Yani.
Geri gidelim inşallah.
Sürüyüp çıkaracaksın ya reis. Sürüyüp çıkaracaksın diyor.
Aha, aha, aha. İyi. Osa girdi ya. Hadi yavrum kendin çıkart. Çıkar kendin. Bekleyeceğiz. <laughs> Çıktı. Çıktı. Hadi lan. <laughs> Anam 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 kefale bak. Vallahi kefal. Arkadaşlar olaya bakın. yüz yirmi Z vertize gelen kefal. <laughs> Bir de taktırdı kerata. Neyse çıkaralım bakalım şunu. Evet arkadaşlar, Engin Başkan misafirimiz bugün. Abi rast gelsin bakalım.
Sazan mı tuttun?
Hoş geldin.
Yok artık.
Hoş geldin. <laughs> Hoş geldin başkan.
Ben yine geldim. <laughs> Tebrik ederim.
<laughs>
O kefal.
Vallahi başkan bak atladığı sahteyi görüyor musun?
Maşallah.
<laughs>
Maşallah. Abi affetmiyor dayı ya.
yüz yirmi S S R. <laughs>
Ha, kaç almış?
Bulurum abi, bulurum.
Ayıp.
Vallahi bulurum.
Bu ne ya?
<laughs>
Ha, oradan buraya kadar geldim.
Özkan, tebrikler.
Aha.
Deldi ağzı.
Ay. Özkan da bir turna almış arkadaşlar. Güzel paşa. Şöyle av güzel başladı bakalım. <laughs> Senin için kötü başladı.
Allah Allah abi.
Demin kaçırdık kıyıdan.
Ha ya gördüm.
<laughs>
Dedim ama Engin ağa yanımdaydı.
Evet arkadaşlar, şunları bir çıkaralım bakalım.
Dedim kaçırmazsa dedim aldı balık.
He, gördüm. Kesin kıyıda kaçırdı.
Cengaver kefal. Evet arkadaşlar. yüz yirmilik sahteye atlayan cengaver kefal. Yaşamayı hak ediyor.
Ucundan da açtım.
Güle güle paşa. Hadi güle güle. Heh, gitti. Tam geliyordum. Aldım arkadaşlar. Aldım. Evet, çok güzel.
Babaçko. Evet arkadaşlar, silikon da tam ağzından çıktı. Balık kıyıdan çıktı, silikon ağzından çıktı. Uf, güzel. Güzel babaçko. Vallahi çekerken klips patladı. Ne güzel. Harika. Evet arkadaşlar, az önceki paşa üç kiloyu geçkin bir balık. Güzel, ava devam. Başkan rast gelsin bakalım.
Rastgele abi.
Ha? Ha yok ya. İşte liderin anlam ve önemi. Yapıştır. Engin Başkan yapıştırdı. Küçük mü? Olsun ya, ufak mufak. İdare et başkan. Vay vay vay. Ne kadar tatlı yahu. <laughs> Kendi çıktı bak. Evet, Engin Başkan'ın otomatik iade etme. Otomatik iade etme açık herhalde ha?
Açık açık.
Tamam. <laughs> Lan. Kaldırır kaldırmaz ya. Daha silikon yere düşer düşmez. Çivi.
Beni de suyu vurdu ya.
Otu da aldı geliyor herhalde. Çivi çivi baba. Güle güle çivi. Büyü de gel.
Arkadaşlar günün provasını yakaladım.
Arkadaşlar Hamza abi acayip bir şey yakaladığını iddia ediyor.
Günün balığı.
Evet.
Bu nedir arkadaş ya?
Jilet balığı bu ne lan bu?
Vallahi içine bak nasıl gözüküyor şuna. Güneş tutunca bak.
Lepstes desen lepstes değil. Jilet balığı nereden çıktı ya? Neydi o? Kayış balığı. Kay kayış balığı bu. Kayış yavrusu bu. Sal.
Salam mı?
Tabi. Bunun beş santim limiti. Bu üç buçuk santim falan mı?
Kaç olmuş? Salam ben bunu.
Sal.
Veya ben bunu böyle atayım ya. Belki böyle balık yok.
Reis kayış balığıymış. Ha.
Evet, kayış atladı.
<laughs> Evet arkadaşlar, sınırlarımızdan izinsiz giren Malezyalı mülteciler durumları çok <laughs> acınacak bir durumda, yardım bekliyorlar. Burada isminizi alabilir miyim?
Çekiyor mu? Çekiyor, çalışıyor şu anda.
İsminiz, ne, isminiz neydi? Mogadishu muydu?
Mogadishu, Mogadishu başbakanı ben.
<laughs> Malezyalı mülteci nereden çıktı ya? Afgan. Bu bayağı bir uzak yoldan gelmiş. Bu Japonya'dan gelmiş herhalde. <laughs> Japon, Japon mülteci.
Honga hong, honga moga wa, balık meraklı.
<laughs> Ee, arkadaşlar balık olmayınca muhabbet. Yemek var yem.
Vallahi.
Togo togo. <laughs> Togo.
Aşağı kaymışım ben.
Evet arkadaşlar, av devam ediyor. Çok iyi değil bugün. Gerçi sabah iki tane balık aldık. Engin abi, Ömer abi kaçırdı birer güzel parça. Hamza abi de kaçırdı. Yine de onlar da olsaydı beş tane balık olacaktı. Nasip. Küçükler çıkıyor. Oldu. Oy, hele şükür. Şükür. Oğlum.
Yapıştır.
İndiren mi?
İndir reis. Hele şükür ya. Götürelim reis, yıkayalım. Birkaç kare alalım.
On cinsten torun aga, on cinsten torun aga.
Evet dostlar, öğle molası verdik. Spinciler serildiler şöyle <laughs> yorgun yorgun. Özkan, Hamza abi
Yarıya hazırlık yapıyoruz şu anda.
Merhabalar.
merhabalar.
Yine buluştuk arkadaşlarla.
Buluştuk. Balık.
Balık. Var tabii canım. Olmaz mı balık?
Biber,
Kedi her gün balık yemez.
Hocam sen diyorsun.
Meşhur atasözü.
biber közleyeceğiz.
On.
Sucuk ekmek. Engin Başkan var misafirimiz. Başkan, duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz ya?
Balık ve diye çağıran ha.
Soğuktu sabah da şimdi ısındık.
<laughs> Bu kadar. <laughs> Hakikaten sabah güzel bir ayaz vardı arkadaşlar. Kemiklerimiz ısındı be.
Ertesi gördük kendimize geldik.
Bir yemek yiyelim, at çeke devam edelim. Üç tane mi oldu balık? Ama bak, e, şöyle düşünün. Bir, iki, üç. Değil mi? İyi balıktı.
Tabii ya.
Üçü de iyi balıktı. üç artı üç. Şu anda altı balık olacaktı ve gün daha yarım.
Evet.
Yani ümidinizi kaybetmeyin arkadaşlar.
Yok, ümit olmazsa zaten biz kaybetmiyoruz zaten.
Sonuna kadar savaşın.
Hayat biter, ümit olmaz. Hayat.
Tam da
Kızım çekme ya.
Acaba bir ısır dedim.
<laughs> Afiyet olsun gençler. <laughs> Acıkmışsınız sanki. Of.
Acaba bir ısır.
Acaba can, canlı yayında bir ısırsana. <laughs>
Yanıyor. Tutuyor.
Benim bir yanıyor. <laughs>
Sen nesin böyle yahu? Haberciler geldi. Haberciler geldi. Akşam suyunun habercileri. Dur ben hemen bir kızı getireyim. Şunu çıkarayım. Dağıldık, döküldük. Silikon abi. Tiger. Ha? Tiger. Dur oğlum, dur babacığım. Dur yavrum.
Pek tatlı.
Pek tatlı da.
Çok mu almış?
Valla üçlüyü
He.
ambarlamış. Haydi bakalım paşa. Hemen git. Akşam suyunun habercisi inşallah arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiviler çiviler. Bakalım büyüklerimizden. Rüzgar var arkadaşlar, dalga var. Dalga başladı şu. Bu sefer de ipteki işkenlere taktırmamak için kantarı açıyoruz bakalım. Kuzey soğuk, kuzey esiyor arkadaşlar. Biraz yer balıkları aslında.
Ne olmuş? Hmm. Evet abi. Valla balığa benziyor ama. Balığa benziyor diyor. <laughs> Turnacı zurnacı fark etmez. Geldik. Bir tane şöyle dört kiloluk ebe bir biner, bütün yorgunluğunu alır. Oo, yeriniz nerede ola?
Arkadaşlar bugün Engin Başkan misafirimiz de sabah güzel balıklar aldık. Akşam suyunda çivi oldu. Buna da şükür. <laughs> Bir şey diyorsunuz mu arkadaşlar? Amin amin amin. Amin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Şöyle muhteşem bir göl manzarası yine arkadaşlar.